Muhteşem nevresim takımları, muhteşem bir kampanya. Bu gördüğünüz el işi dantelli nevresim takımları, bakın mürdüm rengi, cappuccino rengi, pudra rengi, grisi, yeşili, her rengi var. Sadece 2200 lira. Gördüğünüz nevresim takımları el işi dantelle. Gördüğünüz gibi petrol yeşili, grisi, pudrası, cappuccinosu ve mürdüm rengi. Dantelinin güzelliğine, genişliğine, kumaşı %100 pamuklu, tacın kumaşıdır. İçerisinde iki tane aynı dantelden hazırlanmış yastığı var. Çarşafı dantelsizdir. Düz aynı %100 pamuk çarşafı var. Gördüğünüz gibi buradaki nevresim takımları sadece 2200 lira. Hepsi el işi dantelli. Dünyanın her yerine kargomuz var. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek hepinize muhteşem ürünler sunuyorum. Kaçırmayın, 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın bunların hepsi düz renk. Aynı zamanda bu nevresim takımlarının desenli olanları da var. Sizlere onun da çekimini yapıp göstereceğim. Düz renk özellikle isteniyordu. İşte düz renklerin güzelliği. Bakın canlı canlı sizlere gösteriyorum. Gerçekten her renk birbirinden güzel oldu. Modellerini de görüyorsunuz. Ürünlerimizin tamamı el işçiliğidir. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz.